Dün akşam Samsun'da gençlerle bir araya gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ege'deki adaları silahlandıran ve tatbikatlar düzenleyen Yunanistan'a tarihi bir rest çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın F on altının mühimmatını biz yapıyoruz. İHA'ların, SİHA'ların mühimmatını yapıyoruz. Bu üretim Yunan'ı ürkütüyor. Tayfun füzesi Atina'yı vuracak diyorlar. Sen rahat durmazsan vuracak tabii açıklaması Yunan basınında büyük bir panik yarattı. Yunan To Vima gazetesi skandal bir başlıkla okurlarının karşısına çıktı. Gazete "Erdoğan kontrolden çıktı" başlıklı haberinde Erdoğan'ın sadece Yunanistan'ı değil Amerika'yı da hedef aldığı iddiasına yer verdi. Haberde Erdoğan'ın Yunanistan'ın adaları Amerikan silahlarıyla donatmasına Türkiye'nin izin vermeyeceğini belirttiğinin altını çizdi. Ta Nea gazetesi ise Erdoğan'ın sözleri için kışkırtıcı söylem benzetmesi yaptı. Daha önce Türkiye'ye yönelik asılsız iddialara yer veren gazete haberde şu ifadeleri kullandı. Ege adalarının askerden arındırılması konusunu gündeme getiren Türkiye Cumhurbaşkanı, Tayfun tehdidini bir kez daha gündeme getirdi. Kathimerini gazetesi ise Erdoğan Yunanistan'ı füze saldırısıyla tehdit etti başlığıyla okurlarının karşısına çıktı. Haberde Erdoğan bu kez Yunanistan'ı özellikle de başkent Atina'yı füzeyle vurmakla tehdit etti denildi.